Memurlara Haber kanalından hepinize merhabalar arkadaşlar. Az önce yeni yevmiyeleri kurum kurum sizlere videolaştırmaya devam ediyoruz. Gençlik ve Spor Bakanlığı'nın iki kurumuna videolaştırdık. Sağlık Bakanlığı'nı videolaştırdık. Şimdi Adalet Bakanlığı'na devam ediyoruz. Yeni bu 8506 TL olan asgari ücrete göre yevmiyeler ne oldu ne bitti? Şimdi de Adalet Bakanlığı'yla devam ediyoruz. Bu tabloyu Fatma kardeşimiz yaptı. Kendisine teşekkür ediyoruz arkadaşlar. Adalet Bakanlığı kamu işlerinin net maaşı 8506 lira 80 kuruş oldu. Zaten asgari ücret seviyesi oldu arkadaşlar. Sosyal yardım 543 lira 53 kuruş. Yemek yardımı 1210 lira. Ankara'ya baz alırsak yol yardımı 286 lira. Giyim yardımı 29 lira 75 kuruş. Hizmet yardımı 20 lira. İş primi güvenliği 145 lira 65 kuruş. Sendika 266 lira 88 kuruş arkadaşlar. Gelir vergisi %15'e göre 30 çeken ayda 22 gün çalışan bir işçi üzerinden bu hesap hesaplanmıştır. İzin veya rapor durumuna göre değişir. Bu rakamlar net olarak yazılmıştır arkadaşlar. Tabi Ocak ayında ne olacak ne bitecek bilmiyoruz. Kamu çalışanlarına ne kadar zam verilecek AK Parti tarafından. Umarız şöyle bir %50 zam verilir. Bu düşük kalır o zaman. Daha yükselebilir arkadaşlar ama şu an AK Parti Ocak ayında kamu çalışanlarına ne verecek bilmediğimiz için şu an oluşan rakamlardır bunlar. Adalet Bakanlığı'nda çalışan işçi arkadaşlara duyurulur. Takipte kalın arkadaşlar.